Büyükada'da Nizam Caddesi'ndeki köşkünde oturan Ali Nizami Bey, babasının ve anasının parasını har vurup harman savurmaktadır. Türlü merakları vardır. Kumar meraklısıdır. İkide bir Beyoğlu'nda Corlent'te Orient'te büyük paralar kaybettiği duyulur. Resim meraklısıdır. Bahçesinde dillere destan olmuş büyük çiçek seraları vardır. Kuş meraklısıdır. İkide bir kara ve deniz avcılığına çıkar. Alafranga musiki meraklısıdır. Batı'nın ünlü musikicilerine köşkte konserler verdirir. At, araba, koşum meraklısıdır. Arabalarını adada herkes tanır. Kadın ve serüven meraklısıdır. O kaç göç zamanında türlü serüvenler geçirir. Sevgilileriyle buluşabilmek için kimi zaman hayatını bile tehlikelere atar. Giyim kuşam meraklısıdır. Türlü türlü bastonları, ayakkabıları vardır. Babası ve annesi ölünce mirasın yarısını kardeşi alır. Ali Nizami Bey kendi payına düşeni az zamanda tüketir. Çiftlikler, hanlar, dükkanlar, apartmanlar, köşkler. Haraç mezat satılır. Parasız kalan Ali Nizami Bey dünyadan elini eteğini çekip bu sefer Bektaşi Şeyhi olmaya özenir. Çamlıca'da harap bir evi sözüm ona tekke yapar. Şimdilik tek müridi eski lalası Hüseyin Ağa'dır. Orada Don Quixote ve Sancho Panza gibi yaşamaktadırlar. Günün birinde Ali Nizami Bey iyice çıldırır. Bağlanıp götürülür. Az sonra da ölür.